Aklım çıkacak hocam. Burada dur yine Ben kendimi kaybedeceğim bunları duyunca. Çok kötü. Böyle de bu kadar da kötü işler olmaması lazım bu. Biz kavamızı kaldıracak halimiz kalmadı. Çok ayıp işler oluyor. Biz bir şey diyecek halimiz kalmadı hocam. İyice bizim düğür hasta oldu. Bu lavu duyalı veriyor. Dolaştık aldık e, o, Oğlu dolaştı. Kocanın yanına gitti. Gittin kel olduk. Hani burada duruyor ya, ne al durduğumu bildiğim yok, hiç kendimden haberim yok. Evet. Tabii doğru diyorlar. Hocam doğru mu olur böyle laflar, ayıp değil mi? Bir ayıp diye bir şey var. Biz şeriat altında yaşıyoruz. Yani nice biz şeriatımızı şey yapıyoruz, şeriat altında bizim bu kadar ayıp işleri yapmamaları gerek. Hani bir düşünsen bak kendini kaybedeceksin, aklını kaybedeceksin. Biz bu laflara hep karşıyız hocam. Yani yapmamaları gerek bu lafları. He, on, o iyi ayıp hocam. benim kız bu kaldırıp da götürüp gidip de Mersin'e koymanın alemini onu da bilemedik. Ben sarı yörükler olarak, yörükler dernek başkanı olarak. son zamanlardaki yaşanan üzücü olaylardan dolayı bir açıklama yapma gereğinde bulundum. Evet, çok üzüldük. Hakikaten ...herkesi üzdü... ...bir bizi değil... ...ama bizi daha farklı üzdü... ...hem sarı olarak... ...hem sarı içerisinde... ...yaşanan olay... ...aynı soy ismi taşımamız... ...dolayısıyla... ...biz biraz daha üzüldük... ...fazla üzüldük... ...ama burada bizi... ...üzen bir şey daha var... ...şu anda yargıda... ...yargı sürecinde devam eden bir olay... ...sonucu belli değil... ...daha herhangi bir sonuç... ...duyulmadı... ...bilmiyoruz... ...net bir sonuca varmadan... E, gerek sosyal medyada, gerek bazı yayınlarda değişik değişik haberler yayılıyor. Bunlar sarı geçirlere mal ediliyor. E, en azından e, sarı geçirlere mal edilmesin diye düşünüyorum. Ve burada e, aile dahi olsa daha ortada tam netleşmiş bir şey suç olarak sonuca varılmadı. Hani benim e, buradan bizi dinleyenlerden rica, sonuç açıklansın net bir sonuca varırsın. Zaten adli süreç devam ediyor. İnşallah adalet bunu mutlaka sonucun ne olduğunu açıklayacaktır. Ona göre suçlanacak da suçlarız. Aklanacaksa aklanır zaten. Hani bu konuda çok e, ön yargılı olmayalım diyorum.